Sen şimdi nane yemedin mi? Ay.
Yeri nerede?
Ay. Onunu sikeyim. Kaç kişi öldü?
Kaç kişiyi aldın lan? Arka. Vurdun mu onu?
Bir kişi daha var.
Ben de ya. Biraz arka bilmiyorum. Yok yok gördüm. Ne yaptı o?
MP5. MP7 gibi ya.
Olur Sen oynamayacak mısın?
Ananı sikeyim ya karşımda.
Deli fişek bir şey lan bu.
Vay.
Diğeri burada.
Bekle, acele etme. Acele etme, dur. Dur. Dur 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 dur. Dur kardeşim.
Benim arkamda. Tam benim arkamda. Duvarda.
Düştü bu.
Bir canı var, bir canı var, tam bir canı var. Şansını sikeyim ya.
Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can. Güzel. Oğlum. Maşallah suyunu bitmiyor amına koyayım.
Bir var ya.
Hadi.
Aa! Silahımı geri ver. Oğlum bu...
Kendime bir PV5 yaptım. Çok rahat güney.
Bendeki de öyle ya.
Ayağım götüme girdi galiba, emin değilim. Harbi götüme girmiş olabilir. Ananı sikeyim.
Önümüz.
Sen şimdi nane yemedin mi? Ay.
Yeri nerede?
Ay. Ananı sikeyim. Kaç kişi öldü?
Kaç kişiyi aldın lan? Ambulans.
Allah'ım artık kaçın.
Önümde.
Kaçın, adam sikiyorlar. Önünde nerede amına koyayım, spotla. Gördüm.
Şey arabası, polis arabası.
Gördüm, sakin, easy boy.
Gördüm. Gördüm önümüzde.
Bende smoke var, gördüm.
Tam önümüzde. İçeride. Açarsak onları yakalarız orada. Tam burada bir yerde denk gelmemiz lazım. Üstte hala. Geliyor. Bekle. Güney önümüz.
Kırık.
Öldü. Düştüm. Yukarıdan. Yukarıdan sıkıyor. Bitiriyor. Aman ne koyayım. Bir adım geri çıktım ben. Bir adım geri çıktım. Düşürdüm. Arkana dikkat et.
Tamam, bir tane daha var. Diğeri de kırık. Diğeri de kırık.
O da beni kırıyor. O da beni kırıyor.
Beni stunladın be oğlum.
Ben kimseye stun atmadım ki amına koyayım.
Adamı görmedim.
Oraya gitme mal. Adam var orada.
Ha, adam mı attı acaba?
Adam var, adama gidiyorsun.
Arkamızda şey geliyor o yüzden.
Bak önümüzde adam var. Soldan açıldı. Gel önümüz. Bak koşuyor.
Reload yapmam lazım.
Düştü. Bir tane daha var.
Mermim yok.
Bekle biraz vakit var. Bekle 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 bekle. Görüş alalım bekle.
Ben araba gördüm. Sanki. Bradley gördüm sanki.
Koş. Önümüzde var biri. Salak öleceksin amına koydum. Binadan çıkart.
Kırık.
Amına koyayım bina yok oldu, adam nasıl kırık?
Bilmiyorum, kırık dedi. Koyayım şey kalmadı ya. Gördüm.
Güney gel benimle. Gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle. Bekle. Gel.
Sen yanında merak etme.
Bak tam buranın arkasında adam var, tamam mı?
Zırhım yok. Unutma. Tamam.
Helal. Al o adamın zırhını. Atla geri. Bura çok açık. Bura olmaz. Bura olmaz.
Bir tane zırh yeter herhalde.
Bura olmaz. Bakacağız şimdi. Dur. Gördüm karşıda. Karşıda. Tamam. Aramızda bayağı mesafe var. Biraz sakin oynarsak şey gelecek. Drone gelecek. Drone'la oynarız.
Tamam.
Ya burası safe mesela. Burada durabiliriz.
Aynen.
<clears throat> Ben de bir tane cips yiyebilirim o sırada. Şimdi. Ananı sikeyim. Tank geldi.
Onu diyorum ya sana.
İndiler tanktan.
Patlattılar lan.
Ben patlattım amına koyayım.
Helal lan.
Güney buradalar. İkisini de kıracağım şimdi. Kırık.
Havuz. Düştü.
Wipe. Bir takım kaldı. Bir takım kaldı. Dikkatli ol. Bas zırhını mırhını amına koyayım.
Tamam sen neyim?
Bak onlar bak tam karşımızda benim var.
Senin var mı? Atayım mı?
Dur. Tam karşıda onlar. Tamam mı? Şöyle hafif içeriye doğru bir tane air strike atıyoruz kardeşim.
Tamam.
Sonra bekliyoruz.
Ben de atayım.
Bekle, acele etme, acele etme. Dur, kapansın biraz.
Bunda yokmuş ama.
Kapansın biraz. Dur şimdi.
Yokmuş ki bunda.
Tamam.
Neyse.
Bekle şimdi ayarlayacağız.
Yanına geliyorum ben.
Gel. Ha, solda bir yerde gördüm. Map'te gözüktü yani. Solda bir yerde, tamam mı? Dikkat et. Önünde çıkabilir. Şimdi içeriye gireceğim. Bunun arkasına bunu açacağım. Bekleyeceğiz şimdi bakalım. Önümüzde bir yerde, ona göre oyna. Yakalanma yeter. Sola geçtim ben. Yukarıdan oynuyorum.
Tamam. Bunlar bunun arkasında bence.
Gördüm. Bir can. Helal. Win. Baba easy. Easy babacığım.
GG.
Easy hocam.
Aa, eline koluna sağlık.
Güzeldi.
Oğlum bu MP7 felaket bir şeymiş amına koyayım. Bak şaka yapmıyorum, sekmiyor.
Güzel silah ya. Kaç kill şimdi?
Bilmiyorum ki. 23 yazıyordu toplam.
23 mü?
Toplam 23 yazıyordu. He, 23. 10 ben almışım.
Yarram 12 aldım.
13 aldın salak.
13 almışım kardeşim. Tik tik.